Bazen insan, elindeki nimetin değerini ancak onu kaybettiğinde anlar. Bazen de kalp, bolluk içinde fakirleşir. Yoklukta ise Rabbine daha da yaklaşır. Bu hikaye, malın insanı nasıl değiştirdiğini, şükrün kalbi nasıl yücelttiğini ve Allah'a güvenenlerin asla kaybetmediğini anlatıyor. Dinlerken sadece bir kıssa değil, kendi hayatımıza tutulan bir ayna bulacaksınız. Çünkü bu hikaye, dün yaşanmış gibi görünse de aslında bugün hepimize sesleniyor. Bir zamanlar İsrailoğulları arasında üç kişi vardı. Biri kördü, biri kel, diğeri ise cüzzamlıydı. Her biri ağır bir imtihanla yaratılmıştı. Cüzzamlı olanın derisi hastalıkla kaplıydı. Kelin başında tek bir saç teli bile yoktu. Kör ise önünü göremez, yolunu ancak sezgileriyle bulurdu. Her biri hayatına tutunmaya çalışıyor. İnsanların bakışlarına ve kalplerindeki acıya rağmen yaşamaya devam ediyordu. Günlerden bir gün kel olan adam, halkın ileri gelenlerinden birinin kapısına gitti. Utangaç bir sesle, yıpranmış abasını düzelterek konuştu. "Efendim, kızlarınızdan biriyle evlenmek için geldim." Adam onu süzdü ve soğuk bir sesle, "Peki senin neyin var?" diye sordu. Kel adam başını öne eğdi. "Malım yok ama güçlü bir bedenim var. Çalışırım, Allah'a güvenirim" dedi. Adam alayla güldü, kızlarına dönerek, "Bakın, ne malı var ne de görünüşü" dedi. Kızlardan biri alayla, "Bizi bu hale mi layık görüyorsun baba?" deyince kel adamın kalbi yandı. Acıyla haykırdı. Allah insanı böyle yaratmışken, siz nasıl onun yarattığıyla alay edersiniz? Şehrin başka bir köşesinde cüzzamlı bir adam, bir koku dükkanının önünde durmuştu. Utangaçça, "Beni yanında çalıştırır mısın?" dedi. Dükkan sahibi tiksintiyle baktı ve, "Benim yanımda insanlar koku almaya gelir, senin yüzünden kaçarlar" diye karşılık verdi. Cüzzamlı derin bir iç çekti. "Rızık Allah'tandır" dedi ama adam onu kovdu. Derken bu iki adam, yolda önünü bulamayan kör bir adama rastladı. O da çarparak yürüyordu. Yardım etmek istediler ama insanlar onları görünce yollarını değiştiriyor. Yanlarına bile yaklaşmıyordu. Üçü birlikte bir hurma ağacının altına oturdu. Açtılar, yorgundular, çaresizdiler. Kör adam, "Başımızın üstünde hurmalar var, biri çıksa da toplasa" dedi. Kel adam, "Güneş başımı yakar" dedi. Cüzzamlı, "Ben hastayım" dedi. Kör iç çekti. Eğer birbirimize yardım etmezsek hepimiz helak oluruz. İşte o anda kader başka bir imtihan hazırlıyordu. Cüzzamlı otururken birden önünde parlak bir nur belirdi. Korkuyla, "Bu da ne?" dedi. Yumuşak bir ses duydu. "Korkma. Sana en çok neyi istersin?" Cüzzamlı titreyerek, "Güzel bir ten, bu hastalığın gitmesini isterim" dedi. Melek elini onun bedenine sürdü ve hastalık bir anda yok oldu. Cildi pırıl pırıl oldu. Sevinçle ağladı. "Bu benim bedenim mi?" dedi. Melek tekrar sordu. "Peki, mal olarak ne istersin?"
Cüzzamlı, deve, insanların en kıymet verdiği mal dedi. O anda önünde iri bir deve belirdi. Melek, Allah sana bereket versin dedi. Biraz sonra aynı nur kel adamın bulunduğu yere geldi. Kel adam korkuyla diz çöktü. Aynı ses ona da, en çok neyi istersin, diye sordu. Kel adam başını okşayarak, güzel saçlar, insanların alay etmediği bir baş dedi. Melek elini başına sürdü, saçları gürleşti, rüzgarda dalgalandı. Kel adam hayretle, Rabbim ne kadar merhametli diye fısıldadı. Melek tekrar sordu. Peki mal olarak ne istersin? O da, inek isterim, sütüyle, bereketiyle dedi. Bir anda yanında semiz bir inek belirdi. Melek, Allah sana bereket versin dedi. Sonra kör adamın yanına geldi. Kör adam suyun sesinden onu hissetti. Yumuşak bir sesle, en çok neyi istersin, dedi. Kör adam titreyerek, gözlerimin açılmasını, Allah'ın yarattıklarını görebilmeyi isterim dedi. Melek elini gözlerine sürdü. Bir anda karanlık dağıldı. Görüyorum. Gökyüzünü, suyu, ağaçları görüyorum, diye ağladı. Ardından melek sordu. Peki mal olarak ne istersin? Kör adam, koyun, çoban olmak isterim dedi. Bir anda etrafını bir sürü sardı. Böylece üçü de nimetlere kavuştu. Her biri artık zengin, güçlü ve sağlıklıydı. Fakat asıl imtihan şimdi başlayacaktı. Çünkü Allah, verdiği nimetin şükrünü kimlerin taşıyacağını görmek istiyordu. Bir gün deveye sahip olanın develeri, sığırları olanın sığırları, koyunları olanın da koyunları çoğaldı. Malları her geçen gün arttı. Öyle ki her birinin kendine ait geniş bir vadisi oldu. Hayatları değişti. Nimetler üzerlerine yağmur gibi yağdı. Günler geçtikçe bedenleri de halleri de değişti. Eskiden cüzzamlı olanın teni güzelleşti. Kel olanın saçları ipek gibi uzadı. Kör olan ise görmeye başladı ve kalbi şükür nuruyla doldu. O, bir an bile Allah'ın lütfunu unutmadı. Fakat diğer ikisinin kalbi, malları arttıkça ağırlaştı. Dünya sevgisi yavaş yavaş içlerini doldurdu. Nimet çoğaldıkça kalpleri katılaştı. Derken kaçınılmaz imtihan vakti geldi. Şükredenle nankör, sadık olanla yalancı ortaya çıkacaktı. Yıllar geçti, malları büyüdü, şanları yayıldı. Her biri kavmi içinde tanınır oldu. Fakat kalpler aynı değildi. Kimi şükürle yeşeriyor, kimi bolluk içinde kuruyordu. Bir zamanlar cüzzamlı olan adam, şehrin kenarında büyük bir saray yaptırmış, avlusunu binlerce deveyle doldurmuştu. Sık sık kapısında durur, sahip olduğu nimetlere bakar ama o ilk günü, derisinin şifa bulduğu anı ve gözlerinden süzülen sevinç yaşlarını artık hatırlamazdı. Bir sabah karşısına yine o melek çıktı. Fakat bu kez üstü başı perişan, fakir bir adam suretindeydi. Bastonuna dayanarak kapıya geldi ve titrek bir sesle seslendi. Ey Allah'ın sana mal verdiği kişi, yolum kesildi. Bir deve ver de yoluma devam edeyim.
Adam küçümseyerek baktı, sert bir sesle, "Çabuk ol, vaktimi alma. Benim malım babamdan kaldı," dedi. Fakir adam, "Sana bu nimetleri verenin hatırı için istiyorum," deyince kalbi bir an titredi ama kibri ağır bastı. "Git buradan," dedi. Bunun üzerine melek, "Eğer yalan söylüyorsan, Allah seni eski haline döndürsün," dedi. O anda derisi dökülmeye başladı. Hastalık geri geldi. Feryat etti ama fayda etmedi. Aynı imtihan kel olan adama da geldi. Ona da fakir bir kel olarak yaklaştı. Bir inek istedi. Adam, "Ben kimseye borçlu değilim. Bu mal bana atalarımdan kaldı," dedi. Melek, "Eğer yalan söylüyorsan, eski haline dön," dedi. Saçları döküldü. Başı yine çıplak kaldı. Sonra sıra kör olana geldi. Artık görüyordu ve vadiler dolusu koyunu vardı. Melek bu kez kör bir adam suretinde geldi. Titreyen sesiyle, "Allah'ın sana verdiği gözlerin hakkı için bir koyun ver de yolumu bulayım," dedi. Adam bunu duyunca gözleri doldu. Bir zamanlar karanlıkta yaşadığı günleri hatırladı. Hemen yaklaştı ve dedi ki, "Dilediğini al, dilediğini bırak. Bu mallar Allah'ındır. Ben sadece emanetçiyim." Melek o an gerçek haline döndü ve şöyle dedi. "Malını alıkoy, sen imtihanı kazandın. Allah senden razı oldu. Diğer ikisine ise gazap etti." Adam dizlerinin üzerine çöktü. Gözyaşlarıyla şükretti. Koyunlar etrafında dolaşırken, sanki onlar da bu doğruluğa şahitlik ediyordu. Böylece imtihan sona erdi. Dünyaya bağlananlar kaybetti, Allah'a bağlanan kazandı. Fakat kıssa burada bitmez. Zaman geçti. Başka bir diyarda iki adam ortaya çıktı. Biri zenginleştikçe cimrileşiyor. Diğeri fakirleştikçe Allah'a daha çok yaklaşıyordu. Yeşil bahçelerle çevrili bir beldede yaşıyorlardı. Zengin olan, babasından kalan geniş bahçelere sahipti. İçinden ırmaklar akıyor, meyveler dallardan sarkıyordu. Fakir olan ise günlük kazancıyla yaşayan, kalbi imanla dolu bir kuldu. Zengin adam her sabah bahçesine girer, gururla etrafına bakar. "Bu servet yok olmaz, ben güçlüyüm," derdi. Fakir olan yanından geçerken ona küçümseyerek bakar. "Baksana şu bahçelere, ben senden üstünüm," derdi. Fakir ise tebessüm eder. Yumuşak bir sesle şöyle derdi. "Seni yaratanı, sana bu nimetleri vereni inkar mı ediyorsun? Yağmuru kim indiriyor? Toprağı kim diriltiyor? Şükret ki nimet elinden gitmesin." Zengin adam omuz silkip alaycı bir kahkaha attı ve dedi ki, "Tanrından mı korkayım? Eğer dediğin gibi bir ahiret varsa, orada da bana bundan daha iyisi verilir. Allah beni seviyor ki bu kadar nimeti bana verdi." Fakir adam ona uzun uzun baktı. Sanki uçuruma doğru yürüyen birini izliyordu. Hüzünlü ama şefkatli bir sesle konuştu. "Bahçene girdiğinde maşallah, le kuvvete illi billah deseydin ya. Bugün beni senden daha az mal sahibi görüyorsan, bil ki Rabbim dilerse, bana senden daha hayırlısını verir. Senin bahçene de bir felaket gönderir.
Zengin omuz silkti. Alaycı bir gülüşle arkasını döndü ve gitti. O gece, karanlığı bile utandıran bir fırtına koptu. Rüzgar, sanki zincirlerinden boşanmış atlar gibi uğulduyordu. Gök, bıçak gibi çakan şimşeklerle yarıldı. Bir anda sular coştu, önüne çıkan her şeyi sürükledi. Fırtına özellikle o bahçeye yöneldi. Sabah olduğunda adam dışarı çıktı ve gördüğü manzara karşısında dizlerinin bağı çözüldü. Ne ağaç kalmıştı, ne meyve, ne de akan bir su. Her şey kapkara bir toprağa dönüşmüştü. Ellerini başına vurdu, sesi titredi. Eyvah! Dün cennetim vardı. Bugün her şey yok oldu. Toprağa çöktü. Yıllardır ilk kez ağladı. Gururla geçen yıllar şimdi gözyaşına dönüşmüştü. O sırada fakir adam yanına geldi. Gözlerinde ne kin vardı ne sevinç, sadece merhamet. Yumuşak bir sesle dedi ki, bu Allah'ın vaadidir. Sen, bu asla yok olmaz demiştin. İşte yok oldu. Rabbine dön. Çünkü o maldan da dünyadan da daha merhametlidir. Ama kıssa burada bitmez. Zaman değişti, mekan değişti. Bu kez Allah Resulü'nün yaşadığı döneme uzanır hikaye. Medine'de herkesin hayranlıkla baktığı bir bahçe vardı. Ebi Dadahdah'ın bahçesi. Meyveleri altın gibi parlar, kokusu sokaklara yayılırdı. İnsanlar pazarda, Ebi Dadahdah'ın bahçesinin meyvesi geldi mi diye sorardı. Bir gün Ebi Dadahdah bahçesini dolaşırken bereketi seyrediyor. Eşiyle birlikte Allah'tan hayır diliyordu. Fakat o sırada bir yetim, bahçesini çevirmek isterken büyük bir sıkıntıyla karşı karşıya kaldı. Duvarın ortasında bir hurma ağacı vardı ve sahibi vermeye yanaşmıyordu. Ne yalvardıysa olmadı. Sonunda Resulullah'a gitti. Peygamberimiz adamı çağırdı ve ona, bu ağacı sat, karşılığında cennette bir ağaç senin olsun buyurdu. Adam hiç düşünmeden, hayır, o ağacı vermem dedi. İşte o an kalpler titredi. Cennet teklif ediliyor. O ise dünyayı seçiyordu. Tam o sırada Ebi Dadahdah öne çıktı ve dedi ki, ya Resulallah, eğer o ağacı alıp bu yetime verirsem bana cennette bir ağaç var mı? Peygamberimiz, evet buyurdu. Ebi Dadahdah hiç düşünmeden, öyleyse bahçemin tamamını ağaca karşılık veriyorum dedi. altı yüz hurma ağacı, kuyusu, her şeyiyle bahçesini verdi. Sonra yetimin yanına gidip, al evladım, bu ağaç senindir dedi. Eve döndüğünde hanımına, bahçeyi sattım dedi. Hanımı bir an bile tereddüt etmeden, ne güzel alışveriş yaptın ey Ebi Dadahdah. Allah'la yapılan ticarette zarar olmaz dedi. Bunun üzerine Resulullah buyurdu ki, cennette Ebi Dadahdah için nis salkımlar vardır.
Bunu defalarca tekrar etti. Sahabeler o an keşke o ticareti biz yapsaydık diye iç geçirdiler. İşte dünya ile ahiret arasındaki fark budur. Kim Allah için verirse kazanır, kim dünyaya tutunursa kaybeder. Eğer bu kıssa kalbine dokunduysa, videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Yeni ibret dolu hikayelerde görüşmek üzere. Allah'a emanet ol. İşte böyle. Kimi sahip olduklarıyla sınandı ve kaybetti. Kimi ise elindekini Allah yolunda vererek ebedi kazanca ulaştı. Çünkü gerçek zenginlik, elde tutmakta değil, gönülden verebilmektedir. Dünya geçer, mallar tükenir. Fakat Allah için yapılanlar asla kaybolmaz. Eğer bu hikaye kalbine dokunduysa, unutma, Allah için verilen hiçbir şey eksilmez, aksine kat kat geri döner. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bu ibret dolu hikayeleri daha fazla kişiye ulaştırmayı unutma. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet ol.